Bölümde Grid Template Columns ve Grid Template Rows'u farklı tanımlama şekilleri var piksel dışında. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi bir önceki bölümden farklı olarak Container class'ına siyah bir border ekledim. Böylelikle görünmesi daha kolay olacak. Evet, başlayalım şimdi. Grid Template Columns solda şu anda elimizde 3 tane sütun var. Sol ve sağda 100'er piksel, ortadaki de auto. Auto ile responsive olmasını sağlamıştık. Yani küçüldükçe, büyüdükçe böyle akordeon efekti oluyor. Peki sadece ortadaki kutularda değil de bunu her kutu akordeon olmak istese nasıl yaparız? O zaman fraction kullanırız. Fraction, grid'in verdiği bir birim. Şu anda 3 tane sütunumuz var ve bu 3 sütun da aynı genişlikte, yani bir fraction. Burada şu anda olan şey, benim sütunlarım 3 tane olsun diyorum ve her biri bir birim olsun, bir birim büyüklüğünde. O yüzden üçü de 3 sütunda eşit genişlikte sonuç veriyor. Bunu mesela 1 değil de 2 yaparsak ne olur? Bu sefer de diyorum ki ekranı 4'e böl ve ortadaki 2 birim kaplasın. Bu yüzden diğerlerine göre, sol ve sağdaki sütuna göre ortadaki sütun diğerlerinin iki katı genişliğinde çıkıyor. Bunu şimdi 1, 1, 1'e geri döndürelim. Bunu böyle yazmak yerine bunun biraz daha kısa yazım şekli var. Bunu da repeat ile yapıyoruz. 3 tane. Önce kaç tane sütun istediğimi yazıyorum. Sonra bu sütunların genişliklerini belirtiyorum. Bunu mesela şu anda 3 tane sütundan 6'ya çıkartırsak ne olur? Evet. Elimde şu an benim 6 tane item olduğu için 2 satır olmasına rağmen bir satırımın 6 sütun olduğu için hepsini doldurabiliyorum. Ben şimdi buraya yeni bir element eklesem hemen ikinci satıra geçecektir. Bir tane daha eklesem onun hemen yanına gelecektir. Geliyor mu? Geliyor mu? Evet, geldi. Tamam, güzel. Biz şimdi iki tane satır 50'şer piksel belirlemiştik. Peki ben mesela daha fazla eklemek istersem ne olur? Daha önce tanımladığım iki sütunu, iki satırı geçmiş olurum. Bu kadar fazla koyarsam. Evet, burada da grid'in Grid büyü yaptı. Biz iki tane tanımlamıştık satır. O kendisi otomatik olarak üçüncü satıra atadı. Ama buradan farklı olarak satırın yüksekliği bizim belirlediğimiz gibi 50 piksel değil. Bunu grid kendisi bir yükseklik atıyor. Bu yüksekliğin ne olması gerektiğini söyleyebiliyoruz farklı bir kodla. Daha ileride bahsedeceğim ondan. Şimdi bu 50 ve 50'yi silip onu da kısa bir şekilde yazalım. İki tane 50 piksel. Bakalım aynı sonucu alacak mıyız? Evet. Bunlardan da kurtulup eski görünümümüze dönelim. Hatta bunu 6 değil 3 yapalım. Tam eski ilk. Evet. Şimdi bunu daha da kısa yazma yöntemi var. Bu iki satır yerine, yazmak yerine tek bir satırda sadece grid template yazarak önce satırları sonra da sütunları yazarsak bunu böyle ayrı ayrı iki satır yerine tek satırda bitirmiş oluyoruz. Ve evet, aynı sonucu veriyor. Evet, bugün bunlar hakkında konuşmak istemiştim. Bir sonraki bölümde bu içerideki itemların nasıl pozisyonlandıracağımızı ve bu itemların büyüklüğünü nasıl belirleyeceğimizden bahsedeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.